Tehditlere rağmen her şeyi anlattı. Polat çiftinin mali müşaviri itirafçı oldu. Kara para aklama ve vergi kaçırma iddialarıyla tutuklanan Dilan ve eşi Engin Polat'ın soruşturması devam ederken, Polat çiftinin mali müşaviri itirafçı oldu. Her şeyi bir bir anlattı. Engin Polat ve Dilan Polat çiftinin soruşturmasında, gözaltına alınan avukat ve mali müşaviri Ahmet Gün'ün yanında çalışan Zümrüt Yerebakan'ın elindeki tüm bilgileri C D içerisinde emniyete teslim ederek itirafçı olduğu öğrenildi. Sabah'tan İlker Turak'ın haberine göre, Polatların mali müşaviri Zümrüt Yerebakan, MASAK raporunda yer alan tüm şirketlerin kredi kartı ve e-ticaret platformlarının dökümlerini C D içinde emniyete teslim ederek itirafçı olduğu öğrenildi. MASAK raporunda Gün tarafından kesilen naylon fatura miktarının üç yüz milyon lira olarak belirtildiğine dikkat çeken Zümrüt Yerebakan, naylon fatura miktarının bir milyar liranın üzerinde olduğunu itiraf etti. Firmaların önce yabancıya devrinin yapıldığını, devir işlemleri bittikten sonra birkaç ay boş beyanname verildiğini, daha sonra da stok affı beyannamesi verilerek söz konusu firmaların Rise ve Shine firmasına sahte fatura düzenlediğini söyleyen Zümrüt Yerebakan, Ahmet Gün'ün kurduğu sistemi detaylarıyla anlattı. Gün'ün nasıl ifade vermeleri gerektiği konusunda kendisine talimatlar verdiğini aktaran Yerebakan, aleyhine ifade vermemesi için de kendisini tehdit ettiğini de iddia etti.